Bir kız korsanlar tarafından köpek balıklarına yem olarak denize atıldı. Onlar düğmeye bastığında aç köpek balıkları hemen suyun yüzeyine çıktı. Kız korkudan titremeye başladı, gözlerini kapattı ve sessizce ölümünü beklemeye koyuldu. Korsanlar köpek balıklarını kontrol eden makinayı kullanarak onlara kıza saldırmalarını emrettiler. Ancak şaşırtıcı bir şey oldu. Köpek balıkları onun etrafında dönüp duruyordu ama ona saldırmıyorlardı. Korsanlar sinirlendi ve saatlerce makineyi kurcaladılar, düğmelerle oynadılar ama sonuç değişmedi. Köpek balıkları sadece yüzüp duruyordu ama kıza dokunmuyorlardı. Tam o anda kız bir şeyi hatırladı. Babası ona bir koruma muska vermişti ve demişti ki, bu seni her zaman koruyacak. O da bu muskayı boynunda taşıyordu. Belki de bu yüzden köpek balıkları ona saldırmıyordu. Ama korsanlar bu açıklamayı kabul etmeye niyetli değildi. Makinenin doğru çalıştığını test etmek için kızın bir arkadaşını yakalayıp denize attılar. Kadın suya düşer düşmez köpek balıkları anında ona saldırıp onu parçaladılar. Artık makinede bir sorun olmadığı kesinleşmişti. Korsanlar sevinçle bağırarak tekrar kızı denize attılar. Şimdi ne olacağını görmek istiyorlardı. Ama onların bilmediği bir şey vardı. Bu sefer kız çok öfkelenmişti.